Şaka yakın. Bugün sizlerle oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan like atıp abone olup bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü videolara emek veriyorum ve emeğimin karşılığını <laughs> almak istiyorum. Evet, o yüzden hızlı bir şekilde video geçelim. Video şeylerini çok kısa tutuyorum. Çöp yığınından başlayalım. Kısa tutuyorum çünkü size darlamak istemiyorum bu tür şeylerle. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde. Dayı nereye koydun amına koyayım? Buldum buldum. Kanlı bıçak. Wow. Şöyle hemen kendimize alalım. İyi üç içgüdü Musa. O çöpte bir kanlı hançer gizliymiş. Harbiden amına koyayım. Bu Sezar'ın kanı olabilir mi? Emin olmak için cinayet aletini Teore'ye gönderelim. Sezar'ın kanı mı ona bakacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlat diyeceğim abi. Çünkü 9'lar. Hocam ikinci olarak şuna da bir bakalım. Kanlı bıçak var dayı. Bulmacayı çöz. Yine mi bu amına? 5 4 5 4 5. Okey kanka. 5 4 4 5 9 9 9 4 5 1. 994.051 mi ne diyorum işte. Tebrikler. Hes kodur. <laughs> Defne tacı. Musa o açtığın sepette bir defne tacı varmış. Sezar'ın güçlü bir önder olduğu göstermek için hep bunu da takardı. Bu onun olmalı. Bununla analize olacağız. Bu sırada katil saklanmış olmalı. Bu tacı teoriye göndermeliyiz. Aa, bunu da karaya göndereceğiz. Evet. Bu da 15 saat. Ay maşallah. Yani amına koyayım. Biz bir suç haline gidelim dayı. <laughs> Pazarya bonus. Bonus diye bir yer var. Şöyle. Hızlı bir şekilde başlayalım. Başla hocam. Bu ne?
Parkı bul. Çocukken oynadığımız şey. Nargile yok. Direkt. Kuru kafa yok. Kedi yok. Davul yok. Kaplumbağa yok. Acı biber yok. Bayraklar yok. Abi şu an var ya. Çok dikkatli bir şekilde bakıyorum da. Muz yok. Ve bitti. Ya profesyonel miyim lan ya? <coughs> Öleceğim. Bir elde atalım. Ama burada atmayacağım. Güzel bir olay man. Pazar tezgahların oraya bakacağım. Pazar tezgahların orada inşallah tüccar var. O da tüccardan inşallah bir şeyler buluruz. Hançer. Oğlum la bıçağı da hançer diyor. <clears throat> Pardon. Asaya. Kirazlar şuradaydı. Tavus kuşu tüyü. Vazo. Kadeh. Vazo, balık. Amına koyayım hiçbirini bulamıyorum. Tavus kuşu tüyü. Vazo, kadeh. Kadeh. Aha. Küpe. Vazo, balık, yılan. Nerede abi bu? Abi <clears throat> nerede amına koyayım? Ha, vazo. Körüm. Küpeler. Yılan, yılan, yılan. Yılan zaten. Yılan da bulamıyoruz amına koyayım. Bu ne? Küpe. Aynen amına koyayım. Benim adım küpeyle aynısı. Siktir git amına koyayım. Yazı oraya çizmiş amına koyayım balığı. Balık, balık. Amına koyduğum ne balık onun. Balık çizgisi desen amına koyayım. Çizilmiş resimli balık desen amına koyayım. Beni sinirlendiriyorlar amına koyayım. Balık. Amına koyayım orada balık yok. Benim bildiğim balıkla senin bildiğin balık aynı şey mi amına koyayım? Ben biliyorum amına koyayım denizdeki balığı. Sen diyorsun ki çizdiğin balık, balık. Balığı babana götürür. Karpuz. Papağan, papağan, lavuk gel buraya. Söylediğim gibi amına koyayım bu kesinlikle lavanta. Meşale. Bunlar sucuk. Sucuk neredeydi amına koyayım?
Lavanta çiçekler. Palmiye dalı. Palmiye dalı. İksir. Şurada mıydı? Neredeydi ama iksir? Abi Yusuf, Yusufçuk. Çiçek, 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 çiçek. Lavanta ve çiçek, lavanta ve çiçek. Çiçek mi? Ha. Lavanta. Lavanta ne amına koyayım? Lavanta mı o? Ya bir siktir git amına koyayım. Git Türkçe öğren de gel amına koyayım. Lavanta dediği şeye bak. Saz amına koyayım. Vallahi bu oyunu çevirmeni sikeyim ya. Aa, ben küfür edecek <laughs> ama bugünlük videomun sonuna geldim. Hoşçakalın. Kendinize bakın.